Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'lerimiz için bir resim çerçevesi yapacağız. Evet, isterseniz başlamadan önce size bir örnek göstermek istiyorum. Ben önceden bu şekilde yapmıştım. Gördüğünüz üzere. Böyle bir şey yapacağız. Evet, o zaman isterseniz hemen ben malzemelerimizi tanıtayım. üç adet kürdan, iki buçuk tane de olabilir. Fark etmez. Ee, silikon tabancası, içinde silikon da olmalı tabii ki. Arkası dolu veya boş, kesik veya kesik, kesilmemiş bir kağıt. Kalem de alıyoruz. Ee, ama eğer isterseniz kağıdınız yoksa minik bir resim de kullanabilirsiniz. O zaman kaleme ihtiyacınız olmaz. Ve son olarak da makas. Evet. Veya bıçak arkadaşlar. Fark etmiyor. O zaman isterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Ee, şimdi bu üç kürdanımın iki tanesini alıp ortadan ikiye bölüyorum ve kare bir şekle e, sokuyorum. Sonra da silikon tabancamla yapıştırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben yapıştırdım. Ee, böyle bir şey oldu. Evet. Şimdi sırada ikinci çubuğum yanımda. Kağıdımı da alıyorum. Makasımı da öyle. Ve şimdi istediğim boyutta e, tam kareme uyacak şekilde bir kare keseceğim arkadaşlar. Evet, ben şu logo, Türk Tek logosunu kullanmak istiyorum. Kalemle hafiften işaretleyeceğim. Evet, böyle keseceğim. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kestim. Şimdi silikonumuz hala yerindeydi değil mi arkadaşlar? Silikonumuzun yardımı ile istersek yatay, istersek dik bir şekilde fotoğrafımızı yapıştıracağız. Ee, şu ben bu şekilde yapıştıracağım. Ee, bu şekilde de gözükecek ama pek kare olmamış. Hemen onu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben düzelttim. Ee, arkasında böyle şey çizgileri daha yapı, basit yapıştırabileceğim için e, bu şekilde süreceğim. Önünü kaplamasına gerek yok. Pardon, üstünü. Direkt altını kaplasın. Zaten onu da hafiften kaplıyor. Şurasına bir yapıştırıcı süreceğim ben. Kağıdımın boyu o kadar olduğu için. Sonra da bu şekilde olacak.
Hadi o zaman silikonumuzun yanına gidelim. Evet, silikonum burada şu an ısınıyor. Siz de ısıtın ve sonra yapıştırın. Evet arkadaşlar, ben yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Şimdi de e, bir kürdanım daha vardı. Hatırlıyorsanız iki buçuk veya üç tane almıştık. Şimdi ben hemen onu tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Evet. Evet. Kestim. Uçtu resmen. Şimdi arkadaşlar şu ucunu da kesiyorum ki kolay bir şekilde yapışsın. Evet. Şimdi arkadaşlar yeniden silikonumuzun yanına gidiyoruz. Ve bu sefer arkasına dönüyoruz. Resmimize de yapışabilir. Bizim için sıkıntı olmaz. Tam böyle ya buraya tahtamıza, yani kürdanımıza, ya da tam kağıda olacak şekilde bu şekilde yapıştıracağız. Bakın. Şimdiden şu şekilde koymayı deneyelim. Böyle de olur. Ben şöyle tahta bölümüne yapıştıracağım. O zaman gör. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar ben yaptım. Bitirdim. Bu şekilde oldu. O zaman bir dahaki bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.